Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve son partımızda hoş geldiniz. Part üç. Ho hi hu ha ha hi hu ha ha hi ha hi. Part üç. Başla part üç. Part üç'ü başlatmak için şuradan başlıyoruz. Seksi bir giriş yapayım. I love you game summer. Evet, seksi oldu, bayağı seksi. Son oyunumuza hoş geldiniz diyelim. Camı kırıyorum. Evet. Son oyunumuzda son oyunumuzda ee, gördüğünüz gibi havadan oklar atacağım. Rastgele toplam üç defa. bir. Merhaba arkadaşlar, videomuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Evet, en son olimpiyat oyunlarında ben şey atıyordum. Ee, ok atacaktım. Evet. Toplam oraya gidene kadar üç atış. bir iki üç. Ve en sonuncu sayılıyordu. Ve en sonuncu. Kaç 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 kaç. Kaç yaptım toplam puanım? bir dört dört bir daha beş beş bir iki üç dört beş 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 daha on. on sayı. Ve Olimpiyat Oyunları iki bin on üç Mustafa ve Kerem sunar. Ve iyi günler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Part üç de bitti işte. Hepsi bitti. Bay bay. Ben Kerem, Mustafa yok. Bunu da dedim artık. Hadi bay bay.